Türkiye onu bu görüntülerle, ateşlediği silahtan çıkan kurşun sesleriyle tanıdı. Ömer Ulusoy, Türkiye'nin gündemine Akdeniz Üniversitesi kampüsünde çıkan olaylarla oturdu. dört yüz otuz yedi gündür cezaevindeydi. Bugün tahliye edildi. Geçen sene altı Nisan'dı. Akdeniz Üniversitesi birbirine girmişti. Ortalık savaş alanı gibiydi. Karşıt görüşlü öğrenciler çatışıyordu. O sırada öğrenciler arasına biri karıştı. Silahını ateşledi. Öğrencilerin çatışmasında silahını konuşturan isim Ömer Ulusoy'du. Olay sırasında kameralar açıktı. Yaptıkları kaydoldu. Ulusoy ve olaya karışan kırk dört kişi gözaltına alındı. Diğer sanıklar tutuksuz yargılanırken tek tutuklu sanık Ulusoy'du. Üniversite baskını davası bugün sonuçlandı. Antalya Ağır Ceza Mahkemesi Ömer Ulusoy'a adam öldürmeye teşebbüs ve havaya ateş etmek suçlarından beş yıl dokuz ay hapis cezası verdi. Cezaevinde kaldığı süreyi dikkate alarak Ulusoy'u tahliye etti.